Yok şey yapıyorlar, sıra diziyorlar. Buradan 30 kişi, oradan 5 kişi.
Alacağım bir kilo kıyma kızım, başka para mı var ki alayım? Kasaptan nasıl alayım ben 15 bin lira maaşını? O da yeni oldu. Daha almadık, zamı da almadık. Allah'tan ev benim. Kira olsa hiç gelemem.
Daha önce de yağ kuyruğu, işte benzer böyle kuyrukların olduğu zamanlar olmuş ama
Ama para vardı kızım. Para vardı. Şimdi para yok. Geçim yok. Bir çorbayla bir makarnayla çocukların karnını doyurmaya bakıyorsun. Maalesef.
4'te 5'te gelip et kuyruğuna giriyoruz. Başka ne yapalım? 5'ten beri burada kuyruktayız. Hepimiz kuyruktayız. Başka ne diyeyim? Geçinemiyoruz. Geçinebilsek buraya gelir miyiz? Dışarıda 600 liraya. Naz alayım ben 600 liraya.
Belliydi gelecek. Belliydi. Her şey her gün merdiven merdiven giderse. Eskiden geceleri etiket değişiyordu. Şimdi güpegündüz gözümüze soka soka değiştiriyorlar. Her gün zam mı olur her şeye? Pazarı ayıkla, manavı ayıkla. Git et kuyruğu bekle. Emeklinin hali bu.
Kıyma alıyorum. Zaten parça et alamıyorum. Parça pahalı. Kıyma alıyorum işte 1-1,5 kilo alıyorum. Yani 10 gün gidiyor, 10-15 gün gidiyor.
dışarıdan et alabiliyor musunuz?
Yok, yok. Dışarıdan alamıyor. Dışarıdan nasıl alacaksın abla? 500 lira kilosu. Kıymanın. Yani durum çok kötü ya. Emin ol bugünleri de arayacağız bak. Ben sana söyleyeyim, bugünleri arayacağız biz. Ben emekli olduğum zaman rahat ev alıyordum ya. Yani 5-10 kuruş borçlanıyordum, ev alıyordum. Şimdi hayatta alamazsın. Hayatta alamazsın evi.
Peki o zaman rahat et alabiliyor muydunuz mesela kasaptan?
Oha, ne demek abla ya, ne demek ya. Ben o günleri dört gözle arıyorum ya.